Nalkapon T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Adana ikinci altılısına altılının ilk anda koştuğu ilk günden beri özel takibimde olan, özel markajımda olan artık bu grup için yeter yeter dedin. Özcan'ın ellerine teslim edilen altı numaralı Şilenme'nin acı sprintine kralı kralı dayanamaz diyorum. Altılının ikinci yanında sekiz numaralı Onyekuru'nun geç çıkması bu yarış onun için ballı kaymaklı olacağını düşündüm. üç numaralı Igaza Fols'u kralı kralı geçemez diyorum. Altılının üçüncü bir iki üç dört sekiz dokuz, altılının üçüncü bir iki üç dört sekiz dokuz, altılının dördüncü dört numaralı Victor Volus ilk işaretleyeceğimiz at olacak arkadaşlar. Kestiği yerde bir numaralı Javengir yazacağız. Altılının dördüncü dört bir, altılının beşinci ilk işaretleyeceğimiz at arkadaşlar üç numaralı Kafka. Aman aman Kafka arkadaşlar. Çıktığı gibi vurabilir. Kuyruğunu dahi yakalayabilir arkadaşlar. Kestiği yerde acı acı gelecek olan yedi numaralı Vulkan. Altılının sonuna beş numaralı Abbas'ın gülü. Grubun kalite ismi altı numaralı Destansı. Bomboş kilosuyla siz kimsiniz diyecek olan yedi numaralı Lamur Çiçeği ve on bir numaralı Tüllü Güzel. Nalkapon T V'den herkese bol şans.